Rusya eskisi gibi Sovyetler Birliği'ni yeniden kurmak istiyordu. Hemen Belarus sınırına asker gönderdi. Belarus, Rusya'nın kendisine saldırdığını öğrenince o da askerlerini gönderdi ve sınırda asker savaşı çıktı. Ancak Rus asker sayısı Belarus asker sayısından kat ve kat daha fazla olduğundan Rusya Belarus üzerinden ilerlemeye başladı. Rusya Belarus üzerinden yeni cephe açabilmek için ve eski Sovyet topraklarına geri kavuşabilmek için Estonya'yı, Letonya'yı ve Litvanya'yı topraklarına kattı. Bu süreçte Rus askerleri Mogilyov'a kadar geldiler. Rusya kuzeyden de asker gönderince Belarus'un kafasını işgal ettiler. Belarus savaşı kaybedeceğini anlayınca tüm topraklarını Ruslara verdiler. Almanlar Danimarka'yı ele geçirdiler. Ruslar da doğudan Finlandiya'yı ve Norveç'in Kirkenes şehrine girip ele geçirdiler. Almanlar Ruslarla birlikte İskandinavya'yı kontrolü altına aldılar. Türkiye Yunanistan'a resmi olarak savaş ilan etti. Türkiye oraya elli bin asker gönderdi. Bunu gören Yunanistan aynı şekilde oraya elli bin asker gönderdi. Burada Türkler ve Yunanlar savaş yaparken Bulgaristan'ın askerleri Yunan askerlerini arkadan vurdu ve Türkiye yavaş yavaş ilerlemeye başladı. Böylece Dede Ağaç şehri işgal edildi. Yunanlardan biraz daha toprak alınca Yunan askerleri mayınları yerleştirdi ve geriye doğru gitmeye başladılar. Türk askerleri biraz daha gidince mayına takıldılar ve otuz bin Türk askeri orada öldü. Geriye giden Yunan askerleri cepheye geri geldi ve ek askerler sayesinde Türkiye'ye geri püskürtmeye başladılar. Ukrayna daha büyük topraklara ulaşabilmek için Yunanistan'a savaş açtı. Türkiye savaşta Yunanlarla uğraşırken Bulgaristan ve Ukrayna Yunanistan'dan toprak almaya başladılar. Türkiye elli bin asker gönderdi ve Burgaz'ı topraklarımıza katıyoruz. Türkiye Yunanistan'a beş yüz bin asker gönderince savaşı kazanıp topraklarını büyütmeye başladı. Bu arada Bulgaristan eski topraklarını Yunanistan'dan temizledi. Yunanistan antlaşma istedi. Fakat Türkiye Yunanistan'ın bu isteğini kabul etmedi ve son yumrukla tüm Yunanistan'ı ele geçirdi. Doğuda Azerbaycan Ermenistan'a saldırdı. Türkiye ile Ermenistan'ı fethettiler. Rusya Gürcistan'a saldırıp tamamen işgal ettiler. Batum'u Türkiye'ye verdiler. Rusya Moğolistan'a gelip işgal etti. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.